Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, gel buyur.
Ne gördün kardeşim ya?
Ne öyle abi ya? Var.
Ya bir kupon yapacağım da ben. Bana şu konuda bir yer.
Abi hiç kupon deme bana ya. Zaten kızla tartıştık yine. Ayrıldık. Moralim hiç yerinde değil.
Hayırdır, ne oldu?
Ya bunların eve gittim geçen gün.
Bir dakika. Deplasman.
Ondan sonra işte bir ton atıştık.
Deplasman şu işaretleyek.
Sürekli üste çıkmaya falan çalışıyor böyle. Sürekli şey yapıyor.
Şu maç iki buçuk üst.
Sonra tam her şey tatlıya bağlandı derken abisi geldi eve. Yaka paça dışarı attı bizi. Bir ton da onunla uğraş.
Kırmızı kart var bu maçta. Bu maç kesin kırmızı kart var.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Maç mı oynuyorsun ya?
Kaç? Yok kardeşim, ne maç oynaması ya? Ben seni dinliyorum.
Peki abi.
Karşılıklı atıştınız mı kızla?
Hey ya, kötü oldu.
K G. Şu maç.
Ya abisinin beni zaten evden atması ayrı bir olay ya. Başımızı bir ton bela. Düzeleceği varsa da düzelmeyecek.
Bu maç bol sarı kart. Bu maç. beş sarı kart üstü. Düşün şunu. iki buçuk üstü. Ve on beşe yirmi, on beş oran desek yüz atsak bin beş yüz lira para. Kardeşim kafaya takma ya. Vallahi bak bunları hiç kafaya takma sen. Bak yemin ediyorum hiç kafaya takmayacaksın. Neyse ben gideyim. Sen kafa, kafaya takma.
Tamam abi sen bilirsin.
Vallahi kafaya. Bak kafaya sikerim ya. Bak kafaya takma. Vallahi kafaya takma.